Kilo.
Sizin oğlan bayağı şeyler yapıyor.
Akrobasiye başlamış. <laughs> Oo. Dü dü dü. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık. Tık tık. Tık tık.
Taha uyanamadın mı halacığım?
Taha şu an şokta. Ha bak hadi hadi sen ne diyor bak. Vurmuyorsun değil mi oğlum bak vurma oldu mu Taha'ya?
Sallan. Sallan abisi hadi.
Aa. Oğlum valla okula çıkartıp takılmıyor söyleyeyim ben sana. Vallahi bu çocuk çok komik ha. Vallahi çok komik ha baksana.
Yani elim titriyor gülmekten. Hala o karnı acıyacak ya. Halacığım ne yapıyorsun Taha?
Vallahi çok komiktir ha bu çocuk. Vallahi çok komik.